Arkadaşlar merhabalar, ben Tahdo. Arkadaşlar korkunç kızlar şehrimizi köyümüzü bastı. Köyümüzü korkunç kızların elinden geri almamız gerekiyor bu yüzden. Baksanız arkadaşlar şurada korkunç kızlar var yani. Bunları yenmemiz gerekecek. Köyümüzün evimizin önüne kadar gelmiş resmen bunlar. O yüzden yenmeliyiz. Samurai Jack'le beraber arkadaşlarım bu evime geldik ve silahlarımızı aldık değil mi Samurai Jack?
Aynen dostum, silahlarımızı aldık ve şimdi bu korkunç kızlara günlerini göstereceğiz. Kimse Tahdo ve Samurai Jack köyüne saldıramaz.
Aynen öyle, kimse Samurai Jack ve Tahdo köyüne saldıramaz. O zaman kılıçlarımızın tadına bakar. Hem Samurai Jack'in kılıcının tadına bakarlar hem de Tahdo'nun kılıcının tadına bakarlar arkadaşlarım. Değil mi? Hem de sizin kılıcınızın tadına bakarlar ya. Neyse neyse. O zaman arkadaşlar yavaştan size silahlarımı göstereyim. Aa, ya ben bu gitarı hala çalmayı öğrenemedim. Samurai Jack biliyor musun? Ben bu hala gitarı çalmayı öğrenemedim ama hala evimde var.
Dostum çalmayı öğren bence. Almışsın o kadar.
Aynen haklısın, çalmayı öğrenmem gerekiyor. O kadar almışım. Neyse neyse. Arkadaşlarıma kılıçlar göstereyim. Bekle silahlarımı göstereyim. Arkadaşlar ilk olarak benim yani normal kılıcım, tahta kılıcım. İkinci olarak tahta böyle bıçağım. Yani buna ne deniyor bilmiyorum. Galiba arkadaşlarım yanlış bilmiyorsam eğer bu tırpan yani. Tırpan deniyor buna ama bu büyük tırpan. Öyle olması gerek. Üçüncü olarak arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi böyle bir silahım var. Altından yapılmış özel bir silah. Dördüncü olarak arkadaşlar da böyle taramalı, böyle askerlerin kullandığı, bordo bereli askerlerin kullandığı ve askerlerimizin, Türk askerlerinin kullandığı silahlar var. Bunu yakın bir dostumdan, asker arkadaşımdan aldım. Burada da arkadaşlar böyle bir kılıç yok. Burada tırpan. Bu da bayağı alevli tırpan yani. Havalı bir tırpan.
Dostum evet evet doğru söylüyorsun. Harbiden de havalıymış.
He, evet Samurai harbiden doğru söylerim. Ben, ben asla yalan söylemem. Ba- bazen söylerim, o da beyaz yalan. Yani bayağı güzel. Burada da arkadaşlar böyle mükemmel bir Star Wars kılıcımız var. Bakın burada da Star Wars karakteri var. Burada kapışıyorlar. Bakın onların böyle ışın kılıçları var arkadaşlar. Benim de ışın kılıcım var. Görmüş olduğunuz gibi. Kimse şekil yapamaz. Şöyle ışın kılıcımızı kapatalım. Gerektiği zaman kullanalım arkadaşlar. Güç bizimle olsun ya. Neyse bir de son olarak bu var arkadaşlar. Ne olamaz biri geldi. Ya, böyle hemen bir anda saldırırsa arkamdan hızlıca onu böyle ufaktan böyle canını yakmak için bu. O zaman Samurai Jack dostum köyümüzü geri almamız gerekiyor. Yoksa bu korkunç kızlar yani köylülerimizi yiyecek, bizi öldürecekler, yağmalayacaklar. Yani bizi mahvedecekler.
Dostum aynen, hadi o zaman yenelim bunları. Hemen saldıralım, kapıyı açtın mı?
Tamam dostum, o zaman kapıyı açıyorum. Arkadaşlar hazırsanız yani saldıracaklar büyük ihtimal direkt bizi gördükleri an. Kapı kilitliydi. Şöyle bir kapıyı açayım yavaştan yavaştan. Tamam. Samurai Jack hazırsın değil mi dostum?
Dostum hadi bakalım, hazırım. İki kılıcımı da çıkardım.
Dostum ben de hazırım. O zaman kapıyı açalım arkadaşlar. La, ana direkt saldırdılar arkadaşlar, görüyor musunuz? Samurai Jack saldır.
Yardım et Samurai Jack, baba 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 babam. Ana kaç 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 kaç. Şöyle bam bam, Allah, aa kapım kırıldı la. Şöyle alın bak.
Dostum hadi neredesin, bak savaşıyorum, yardıma gel.
Analar Samurai Jack bana da saldırmaya başladılar. Bekle. Tadına bakın kılıcımın. Tadına bakmadan önce ama şöyle pa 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 ta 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 alın bakalım, alın bakalım, pa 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 bam. Tamamdır, bunu yendik. Şunu da yenelim şöyle pat pat pa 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 bam bam bam. Tamam, bunu da yendik arkadaşlar. Şöyle silahımla vurayım, altın silahımla. Pat küt pat küt. Gelin buraya, hepinizi yeneceğim. Şöyle alın bakalım. Hadi Samurai Jack saldır dostum, saldır. Zaten sana saldırıyorsundur büyük ihtimal. Sana yardıma geldim dostum. Hadi bakalım. Bu korkunç kızları yeneceğiz galiba. Umarım yenebiliriz. Ya Samurai Jack bana da yardıma gel. Bunlar hep bana saldırıyor.
Geliyorum dostum, geliyorum, birazcık oyalı arkalarındayım. Hadi bakalım, hadi bakalım saldıralım ve bunları yenip mahvedelim dostum. Gelin buraya, kılıcımın tadına bakın, Tahdo'yu rahat bırakın ya, Tahdo'nun ne suçu var?
Aynen ya, benim ne suçum var ya. Alın bakayım, alın bakayım baba baba babam. Al sana da. Şöyle tamamdır Samurai Jack. Hepsini patakladık gibi.
Dostum ben oraya gittim, oralarda da var birkaç tane.
Ana nerelerde la? Aa bir tane burada varmış. Aa, aa Samurai Jack al bunu la. Dı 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 dı. Aa, Samurai Jack, Samurai Jack. Arkadaşlar ya bu Samurai Jack'i görüyor musunuz? Yani beni korumuyor. Aa, arkadaşlar Samurai Jack daha demin ana korkunç kıza saldırmaya gitti. Ben şu kapımı bir yerine takayım. Ana Samurai Jack burada da adamlar var. Aa, korkunç kızlar var. Ne adamı? Siz adam mısınız?
Ne, biz adam değil miyiz? Gelin buraya. Sizi bitirip öldüreceğiz. Patronumuza dokunamayacaksınız. Aa!
Dostum bunları yeniyoruz, görüyor musun? Al bakalım, al bakalım, sen de yeni mi dostum? Dostum şu an şaka yaptım, eğlenceliydi. Dur şunları bir patlatayım. Gelin buraya. Hepinizi mahvedeceğim. Gebereceksiniz.
Dostum, yani daha demin yaptığın komik miydi yani? Biz burada korkunç kızlarla kapışıyoruz. Sen bana vuruyorsun. Hoş muydu, bir davranış mıydı bu?
Hayır dostum değildi, bekle. Yani bilmiyorum. Ben havalı havalıyım. Dur şunu da pataklayayım. Gel lan buraya korkunç kız. Seni de pataklayacağım. İn aşağı in. Bak adamların hepsinin yarısından fazlasını patakladım. Sıra sende. Dostum bu niye gelmiyor? Gel aşağı.
<laughs> Beni dokunamayacaksınız. Daha tüm adamlarımı yenemediniz.
Daha tüm adamlarını yenemedik demek ki. Ama yeneceğiz değil mi Tahdo?
Aynen kardeşim, bak orada adamlar var. Gel gel Samurai Jack, burada adamlar var. Bunları da pataklayalım. Gelin buraya. Ha, Samurai Jack, Samurai Jack yardıma ihtiyacım var. Birazcık olabilir. Şöyle Samurai Jack yardıma ihtiyacım var.
Dostum yetiştim. Gelin buraya. Sizi pataklayacağım. Ondan sonra sizin liderinizi pataklayacağım. Anladınız mı? Alın bakalım. Alın alın alın.
La Samurai Jack neredesin ne? Ben pataklamak istiyorum. Hep sen pataklama. <laughs> Gördüm papa papam. Şöyle arkadaşlar gidelim. Alın bakalım size. Şöyle ubiniya ubiniya ubiniya. Şöyle tamam. Ah kaç Samurai Jack, Samurai Jack. Koru koru beni. <laughs> Arkadaşlar bu Samurai Jack hep şey yapıyor. Artık güç benimle, gel buraya. Şöyle pat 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 gel buraya, gel gel. Gel. Hop tamamdır. Sana şöyle bir tane vurayım.
Tamam. Kaçalım kaçalım Samurai Jack. Nereye gidiyorsun? Adamlar bana dövmeye geliyor. Sen ne yapıyorsun?
Dostum tamam geldim dur. Alın bakalım alın bakalım. Arkalarından vuruyorum ki yani hemen ölsünler. Gel buraya al bakalım. Al bir daha al. <laughs> Haha, sen in aşağı artık hadi bak seni mi bekleyeceğim ben.
Tüm adamlarımı alın. Sonra ben de aşağı gelip sizi alayım. İkiniz de noobsunuz nasıl olsa.
Ana ikimize noob dedi Samurai Jack. Gel şunun adamlarını bir alalım, gününü görsün. Burada da adamları var. Adamlarını aldık mı zaten bu da gelmeye başlar. Şöyle tamam. Tamamdır. Şu silahı kullanalım arkadaşlar. Bordo belli silah, siyah silahını da kuralım. Ta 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 pat. Pat. Hadi bakalım, yendik bunları da. Başka var mı? Başka yok gibi arkadaşlar. O zaman şöyle korkunç kızı saldıralım. Şöyle şöyle pa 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 pam.
Ne? Nasıl askerlerimi öldürdün Tahdo? Gel buraya gel.
Dostum yardım etsene. İki saattir korkunç kıza bakıyorum. Patronuna geldi, hadi saldır.
Ha dostum indi mi? Bekle saldıracağım. Gel buraya gel buraya gel. Kovaladıkça kaçan ateş böceği misin? Al bakalım al bakalım. Sizler bizim köyümüze bir daha gelemeyeceksiniz. Çünkü bizim köyümüz bizim köyümüz. Burası Samurai Jack ve Tahdo köyü. Al bakalım seni gidip pislik korkunç kız. Demek ki köyümüzü basarsın.
Aynen öyle. Köyümüzü basamazsın korkunç kız. Al, al bakalım. Seni yumruklarımla döveceğim. Bekle. Al, al. Al bakalım. Bekle. Star Wars kılıcımı çıkartayım. Şöyle pat. Şöyle al bakalım. Al bakalım. Al. Star Wars kılıcının tadına bakmak istemişsin galiba. Öyle duydum ha.
Yanlış duymuşsun. Sizi öldürmenin tadına bakacaktım ben. Sizi geberteceğim. İkiniz de artık yoksunuz. Hatta mezar kazdırayım mı adamlarıma? Öleceksiniz çünkü.
Allah Allah, biz mi öleceğiz? Bekle bekle, sen gününü göreceksin. Al bakalım korkunç kız. Al bakalım. Star Wars kılıcımın tadına bak. Tahta kılıcımın tadına bak. Al Samurai Jack, ben birazcık geri çekiyorum. Sen de.
Tamam dostum hadi bakalım gel buraya. Son darbeyi Tahdo ve Samurai Jack koydu ve biz de bu köyü geri geçirdik ele.
Ana lan herkes gitti. Ben de çıkayım da burada ben tıkılı kaldım. Buraya korkunç kızlar toprak attı. Neyse ben burada yaşayacağım bundan sonra. Başkanım bana ekmek suyu verdi.
Köylü. Sen niye oradasın ya? <laughs> Neyse arkadaşlar ya. Bir günü daha zar zor atlattık yani. Korkunç kızlar resmen gelip köyümüzü ele geçirdiler ya. Ama bizler Tahdo ailesi ve Samurai Jack ve sizler sayenizde korkunç kızların aldığı köyümüzü geri ele geçirdik. Yani bayağı zorladı, bayağı terledim. Şu Star Wars kılıcımın gücünü kapatayım. Fazla güç harcamasın. Samurai Jack de bayağı iyiydi yani. Görüyor musunuz arkadaşlar, Samurai Jack gelen geçeni kesti yani. Hala yaşlanmamış, hala genç, hala müthiş. Helal olsun Samurai Jack, bayağı iyiydin dostum ya.
Dostum tabii ki de iyi olacağım. Ben Samurai Jack'im ve yanımda da Tahdo var. Tabii ki de iyi olacağız.
Anne la, tahtada dedin değil mi la? <laughs> Allah. Arkadaşlar kendimi birazcık mutlu hissettim, görüyorsunuz mu? <laughs> Yani beni de aldı içine. Yani ben bir şey yapmadım gibi pek fazla Samurai Jack yaptı gibi. <laughs> Ama neyse, Samurai Jack'e helal olsun, tebrik ediyorum dostum. Hepsini resmen sen yaptın gibi yani. Neyse o zaman dostum bir videomuzun daha sonuna geliriz o zaman. Yani bayağı zordu değil mi? Terletti yani.
Dostum şu an yani bunlardan on katı daha fazla orduyu kesebilecek ve yenebilecek güçteyim.
Samurai Jack sen cidden müthiş birisin. <laughs> Arkadaşlar görüyor musunuz ne diyor yani? on katı kadar kişiyi kesebilecek ve yenebilecek gücündeyim diyor. Bu adam harbi deli. Bu adama kılıç verdiniz mi arkadaşlar gelen geçeni kesiyor. Yani ben de gelen geçeni kesiyorum da arkadaşlar. Ama yani ben çok yoruluyorum. Her gün arkadaşlar doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz tane köy kurtarmak zorunda mıyım ben ya? O zaman arkadaşlar videomuzun daha sonuna gelelim. <laughs> Şimdi intro gelecek. Intro'nun sonunda ve sondaki tane video çıkacak dostlarım. Ve kanalımıza da ortadan da abone olabilirsiniz. Sizleri seviyorum Tahdo ailesi. Hoşça kalın. Esen de kalın. Bir dahaki böyle videolarda, bir daha böyle videolar gelmesini istiyorsanız arkadaşlar yorumlar kısmına bir yazın. Ve arkadaşlar Osman'ın buradan tekrar uçmasını istiyorsanız yorumlar kısmına iki yazın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bitch, I wanna party like Chris Farley.